Bu konuda iddialıyım. Yapabileceğiniz en iyi elmalı kek tarifini vermeye geldim. İlk olarak pudingi hazırlıyorum. Süt, nişasta, toz şeker ve yumurta. Karıştırıyorum, koyulaşana kadar pişiriyorum. Fokurdamaya başladı, altını kapatıyorum. Son olarak vanilin ekliyorum. Pudingi oda sıcaklığında soğutacağım, ardından sıkma poşetine koyacağım. Şimdi kek harcını hazırlayalım. Klasik kek harcı malzemeleri: yumurtayla şekeri çırpıyorum. Üzerine sıvı yağ, süt ve vanilin. Son olarak un ve kabartma tozu. Çok fazla çırpmayacağım, sadece karışması yeterli. Her şey hazır, şimdi kalıba koyuyoruz. Önce kek harcının yarısını koyuyorum. Orta kısma esmer şekerli ve tarçınlı elmalarımı koyuyorum. Elmaların üzerini kek harcıyla kapatıyorum ve son olarak üzerine sıkma poşetiyle pudingi koyuyorum. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben spiral şeklinde koyacağım. Fansız ayarda 180 derecede 45 dakika pişiriyorum. Kek piştikten sonra oda sıcaklığında beklettim. Şimdi dilimleme zamanı. Üzerine de biraz pudra şekeri. Keki yumuşacık, puding katmanı ise inanılmaz bir lezzet vermiş. Bence mutlaka denemelisiniz. Denedikten sonra da yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ben kahvemi aldım, kekimi de aldım, gidiyorum.